Ölümü düşünmek insanın hayatına çeki düzen verir. İnsanın hayatına atılan formattır ölümü düşünmek. İnsanı yaratılış gayesine sevk eden, insanı uzun uzun dünyevi hayallerden, değil mi, boş hülyalardan kurtaran, insanı kendine getiren bir, değil mi, düşünce sistemidir Rabıta-i Mevt, ölümü düşünmek. Adeta fabrika ayarlarına geri döndürmenin adıdır. Bismillahirrahmanirrahim. 22. deva. Ey nüzul gibi ağır hastalıklara müptela olan kardeş. Nüzul inme demektir. Yani felç diyorlar ya şimdi. Yani adamın bir tarafı tutmayı veriyor. Bir anda bir hastalığa düçar oluyor. Şimdi düşünün, yürüyemiyor, belki yataktan kalkamıyor, yatağa mahkum oluyor. Belki konuşamıyor, bir tarafı komple çöküveriyor. Şimdi böyle bir insanda, böyle bir vaziyetteki bir insana daha düne kadar koşup oynayan, gidip gelen, her ihtiyacını kendi karşılayan birisi yatağa mahkum oluveriyor. Hem de çoğu ömür boyu kalıyor. Şimdi böyle bir vaziyetteki bir insana nasıl teselli verebilirsiniz? Yani ya sen üzülme, ömür boyu böyle kalacaksın. Üzülme, bu halden kurtulamayacaksın. Böyle teselli veremezsiniz ki. Yani şimdi düşünün mesela, elindeki tek sermayesi dünya olan bir insanın elinden o sermayesinin neredeyse %90'ını aldın. Adam gezemiyor, yürüyemiyor, yataktan kalkamıyorsa daha nasıl yaşar ki? Ama eğer ahireti biliyorsa, Allah'ı tanıyorsa, bu inmeyi, bu nüzul dediğimiz felç hastalığını aynı zamanda eski zamandaki evliyalara verilen mertebe gibi, velayet mertebesi gibi büyük bir fırsata çevirebilir. Dünyadan ahirete veli olarak, evliya olarak gitmesine vesile edebilir. Müthiş bir fırsatmış ya. Allah Allah. Değil mi? En büyük felaket gibi görünürken imanlı bir bakış ne yapıyor bir anda? Değil mi? Kur'ani nazarla baktığınız zaman bir anda en büyük felaket en büyük fırsata dönüşebiliyor. Nasıl mı? Ey nüzul gibi ağır hastalıklara müptela olan kardeş! Evvela sana müjde ediyorum ki mümin için nüzul mübarek sayılıyor. Bunu çoktan ehli velayetten işitiyordum. Sırrını bilmezdim. Bir sırrı şöyle kalbime geliyor ki, ehlullah, Allah dostu insanlar, Cenab-ı Hakk'a vasıl olmak ve dünyanın azim manevi tehlikelerinden kurtulmak ve saadet-i ebediyeyi temin etmek için iki esası ihtiyaren takip etmişler. Yani Allah'a ulaşmak, dünyevi işlerden sıyrılmak, sırf ahiretine teveccüh edip ahiretine çalışmak için, dünyanın onu ahirete çalışmaktan alıkoymaması için iki esası ihtiyaren takip etmişler. Biri rabıta-i mevttir. Yani devamlı ölümle irtibat halinde olmak.
Devamlı, bakın ölümü düşünmek değil ha. Devamlı ölümünü düşünmek. Çünkü insan ölümü düşünse başkasına veriyor. Hastalar ölür, ihtiyarlar ölür, yaşlılar ölür, şunlar ölür, bunlar ölür. Hiç kendine yakıştıramıyor ölümü. Hep başkalarına yakıştırıyor. Fıtratta var bu ha, yaratılışta var. Nefsin hamurunda, çamurunda böyle bir şey var. Bir türlü kendine yanaştırmıyor. Bir türlü üzerine alınmıyor. Diyor ki bakın rabıtayı mevt neymiş? Ölümünü düşünmek. Bununla alakalı şu İhlas Risalesi'nde çok güzel bir ifade var. Şimdi ehli tarikteki, tarikat ehlindeki rabıtayı mevtle hakikat yollarında sülûk eden, özellikle nur talebelerinin anladığı rabıtayı mevt arasında bir fark varmış. Bu farkı anlatıyor. Nedir bu? Rabıtayı mevtin arasındaki fark ne? Onların yaptığı rabıtayı mevtle bizim yaptığımız rabıtayı mevtin, bizim yapmamız gereken rabıtayı mevtin arasındaki fark neymiş bakın. Ey hizmeti Kur'aniye'de arkadaşlarım! İhlası kazanmanın ve muhafaza etmenin en müessir bir sebebi rabıtayı mevttir. İhlas neydi? Yapılan işin yalnız ve yalnız Allah rızası için yapılmış olması. Başka herhangi bir gaye veya maksat güdülmemesi. Sadece ibadetimizin ona tahsis edilmesi ve neticenin de onun rızası olarak beklenmesi. Onun dışında herhangi bir merciyi tanımamak, ondan başka hiç kimseye kulluğumuzu, ibadetimizi satmaya çalışmamak. İhlas. Şimdi diyor ki ihlası kazanmanın en müessir, en tesirli sebeplerinden bir tanesi rabıtayı mevttir. Yani evet, ihlası zedeleyen ve riyaya ve dünyaya sevk eden tuli emel olduğu gibi riyadan nefret veren ve ihlası kazandıran rabıtayı mevttir. Şimdi ihlası kazandıran demek aslında ahireti kazandıran demek. Çünkü ihlassız amelin Allah katında beş para kıymeti yok. Hatta hatta amelin içinde ihlas varsa o amel Allah katında makbuldür. İhlas yok da riya varsa o amel sevap getirmediği gibi, rıza getirmediği gibi bir de Cenab-ı Hakk'ın kahrını, gazabını getirir Allah muhafaza. Niye? Çünkü sen onun huzurunda başkalara bakmışsın. O varken başkalara kendini beğendirmeye, satmaya çalışmışsın. Değil mi? Başın ona doğru, Kâbetullah'a doğru rükûa, secdeye kapanırken kalbin başkalarına meyletmiş. Öyleyse onun huzurunda başkalarının kapısını çalmak o huzurun edebine muhaliftir. Bakın ne diyor? İnsanı riyaya götüren tuli emel, ihlasa sevk eden de rabıtayı mevtmiş. Tuli emel demek yani keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanmak. O zaman şimdi insan ne yapmıyor? Ölümü hiç düşünmeyince şimdi dünyalıklar için, dünyevi hırslar için, dünyevi zevkler için ne yapıyor bu sefer? Dünyevi kapıları çalmaya başlıyor, değil mi? Cenab-ı Hakk'ın huzurunda başkalarının rızasını kazanmaya çalışıyor. Dolayısıyla ne yaptı?
Riyaya girdi, gösterişle dünyada birazcık mevki, birazcık makam, biraz mal mülk, birazcık iltifat, birazcık alkış toplamak için Cenab-ı Hakk'ın rızasını, ihlası kaybetti. İnsanların rızasına, alkışına, takdirine, maddesine, menfaatine talip oldu. Bakın, ihlasa sevk eden rabıtayı mevt, riyaya sevk eden ise tul-i emelmiş. Şimdi mesela insan düşünse, ya ben kabirde hiç kimsenin bana fayda vermediği bir yerde, hiç kimsenin hiçbir alkışının, iltifatının, menfaatinin geçmediği bir yerde yalnız ve yalnız Allah'la baş başa kalacağım. Öyleyse Allah katında geçmeyen, onun rızasını kazandırmayan hiçbir amel fayda vermez ki o gün bana. Öyleyse kendimi yalnız ve yalnız ona beğendirmeliyim. O gün nasıl onun huzurunda duracaksam bugün de onun huzurunda aynı şekilde durmalıyım. Bakın ne yaptı? Rabıtayı mevt, ölümle irtibat kurmak, insanı riyadan, değil mi? Başkalarına kendini beğendirmekten, tasannudan, yapmacık hareketlerden, şundan bundan, hatta çok kötü ahlaklardan, hırstan, sefaatten kurtarıverdi ya. Ha, demek birden ihlasa sevk etti. Fakat bu rabıtayı mevti nasıl yapacağız? Geçmiş zamanlarda ehli tarikatın yaptığı rabıtayı mevt var. Bir de bu asırda ehli hakikatın, ilmin, aklın, fennin hükmettiği bir asırda ehli hakikatin, değil mi, müessir olan, tesirli olan bir rabıtayı mevti var ki şimdi ondan bahsedecek. Diyor ki, evet ehli tarikat ve ehli hakikat Kur'an-ı Hakîm'in kullu nefsin zaikatül mevt, İnneke meyyitun ve innehum meyyitun gibi ayetlerinden aldığı dersle rabıtayı mevti süluklarında esas tutmuşlar. Tul-i emelin menşei olan, uzun uzun emellere, hayallere kapılıp da dünyaya bağlanmanın çok kötü ahlakın menşei, menbaı olan tevehhüm ebediyeti o rabıtayı mevtle izale etmişler. Onlar farazi ve hayali bir surette kendilerini ölmüş tasavvur ve tahayyül edip yıkanıyor, kabre konuyor, farz edip düşüne düşüne nefs-i emmare o tahayyül ve tasavvurdan müteessir olup uzun emellerinden bir derece vazgeçer. Şimdi ne yapıyor? Üzerine bir örtü atıyor veya kendi gözlerini kapatıyor. Kendini kabre girmiş vaziyette düşünüyor. Omuzlar üstünde götürdüler, kabre bıraktılar. Değil mi? Sonra üstünü örttüler. O tek başına kabirde böyle onun hayaliyle kendi nefsini terbiye etmeye çalışırken, bakın şimdi bu asırda özellikle fitnenin, fesadın, vesvesenin, şüphenin insanları istila ettiği bir asırda hayalen yapılan rabıtayı mevt çoğu zaman tesirli olmayabiliyor. Adam şimdi hayalen düşünüyor, öldüm diyor, tabuta koydular, taşıdılar, beni götürdüler, kabre koydular, üstümü kapatıyorlar, beni diyor teşhiciler bırakıp gittiler, sırtını döndü ayrıldılar hepsi, ben orada tek başıma kaldım falan diye böyle hayal ederken nefis alttan dürtüyor. Diyor ki ya kendini bütün bütün kaptırma, şu anda bunların hepsi hayal, şu anda hayat bütün hızıyla devam ediyor. Kendini kaptırma, üzülecek bir şey yok diye alttan ne yapıyor? Vesveseyi veriyor. Senin o hayalden etkilenmen, o hayalden, o rabıtayı mevtten ders çıkarıp da nefsini terbiye etmen mümkün olmayabiliyor.
Ama başka bir yoldan, başka bir tarz ile, başka bir yöntemle rabıtayı mevtten bahsediyor şimdi bakın. Bu rabıtanın fevaidi pek çoktur. Hadiste eksiru zikre hadimül lezzat. Yani bak rabıtayı mevti bu tarikat adabı değil sadece Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesiymiş. Hazreti Ömer Efendimiz kabrini kazdırır, defalarca içine girer yatarmış oraya böyle ta ki dünyevi emellerden, dünyevi hayallerden nefsi terbiye alsın da kopsun diye. Ev kemakal yani lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok zikrediniz diye bu rabıtayı ders veriyor. Fakat mesleğimiz tarikat olmadığı, belki hakikat olduğu için bu rabıtayı ehli tarikat gibi farazi ve hayali suretinde yapmaya mecbur değiliz. Yani hayalen gidip ölmek, hayalen kabre girmiş gibi kendini düşünmek değil de o ehli tarikat gibi hayali ve farazi, farz et ki şimdi kabre girdin tarzında değil de hem meslek hakikate uygun gelmiyor. Çünkü bizim mesleğimiz daha çok ispat, delil, ikna üzerine. O yüzden birisine desen ki ya şimdi kendini ölmüş tasavvur et desen adam ne der? Ya ölmedim ki arkadaş. Niye ölmeden kendimi ölmüş düşüneyim ki diye seni ne mi reddedebilir. Ama bakın şimdi meslek hakikate o uygun gelmiyor. Tarikatta öyle bir yol var, yöntem var. O da güzel bir yöntem, güzel bir yol. Ama bu asrın şüphe ve vesvese ordusuna karşı çok tesir etmediği için ehli tarikat, ehli hakikat ne yapmış? Böyle bir yolu seçmiş. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki belki öyleyse nasıl yapacağız? Akıbeti düşünmek suretinde. Müstakbeli zamanı hazıra getirmek değil. Yani ileride yaşayacağımız şeyi şimdiye getirip de böyle hayalini kurmak değil, belki hakikat noktasında. Zamanı hazırdan, şimdiki zamandan istikbale fikren gitmek, nazaran bakmaktır. Şu kısa ömür ağacımın bir tek meyvesi var, o da benim cenazemdir. Bitti. Yani ben şimdi ölümü bu zamana getirsem, şimdi kendimi ölmüş düşünsem, kabre girmiş düşünsem, şimdi hiç düşünmesem bile ben ölmeyecek miyim? Ölümü şimdiye getirmedik. Fakat biz ne yaptık? Zihnen, fikren şu ömür ağacının şu üzerinde bulunduğumuz yolun sonuna gittik. Orada ne var? %100 hapursan da köpürsen de kabir var, ölüm var. Öyleyse ben ölümü düşünsem de, düşünmesem de, hayal etsem de, etmesem de, rabıtayı mevt yapsam da, yapmasam da ölüm var mı? Aynı küllü atin karib diyor. Her gelecek yakındır. Mutlaka gelecek mi? Zihnen, fikren, mantıken, matematiksel olarak bu işin sonunda ne var? Ölüm var. Öyleyse sen hayal etsen de etmesen de, düşünsen de düşünmesen de var mı? Reddedebilir misin? Allah'ı inkar edenler bile ölümü inkar etmiyor. Edemez ki. Nasıl etsin? İsterse etsin. Ölümü onu inkar etmiyor. Ha, ben Azrail'i kabul etmiyorum. Edersen et, etmezsen etme. Azrail seni kabul edecek bir gün. Değil mi? Bembeyaz takım elbiselerle huzuruna alacak seni.
Evet, hiç hayale faraza lüzum kalmadan bu kısa ömür ağacının başındaki tek meyvesi olan kendi cenazesine bakabilir. Onunla yalnız kendi şahsının mevtini gördüğü gibi bir parça öbür tarafa gitse asrının ölümünü de görür. Daha bir parça öbür tarafa gitse dünyanın ölümünü de müşahede eder ve ihlası etemme yol açar. Demek rabıtayı mevt, yani ölümü düşünmek. Ölümü düşünmek insanın hayatına çeki düzen verir. İnsanın hayatına atılan formattır ölümü düşünmek. İnsanı yaratılış gayesine sevk eden, insanı uzun uzun dünyevi hayallerden, değil mi, boş hülyalardan kurtaran, insanı kendine getiren bir, değil mi, düşünce sistemidir rabıtayı mevt, ölümü düşünmek. Adeta fabrika ayarlarına geri döndürmenin adıdır. Şimdi ne diyor bakın, nuzul vaziyet. Şimdi biz ne yapıyoruz çoğu zaman? Ölümü düşündüğümüzü zannediyoruz fakat sağlığımız, sıhhatimiz yerinde, gücümüz, kuvvetimiz yerinde. Biraz düşünüyoruz ama arkasından tekrar sanki hiç düşünmemiş gibi, sanki hiç hayatımızda ölüm yokmuş gibi, ölüme doğru gitmiyormuşuz gibi sadece dünyalık yaşamaya devam edebiliyoruz. Bir türlü ders alamıyoruz. Şimdi bakın, nuzul gibi, felç gibi ağır hastalıklardan insanlar, değil mi, nasıl bir ders alıp, nasıl bir anda eski zamanda 40 senede çıkılan velayet mertebesine, evliyalık mertebesine onunla terakki ediyorlar. Şimdi onu anlatacak. Ehlullah Cenab-ı Hakk'a vasıl olmak ve dünyanın azim manevi tehlikelerinden kurtulmak ve saadet-i ebediyeyi temin etmek için iki esası ihtiyaren takip etmişler. Birisi rabıtayı mevttir. Yani dünya fani olduğu gibi kendisi de içinde vazifedar bir misafir olduğunu düşünmekle hayatı ebediyesine o suretle çalışmaktır. İkincisi, nefsi emmarenin ve kör hissiyatın tehlikelerinden kurtulmak için çilelerle, riyazetlerle nefsi emmarenin o kötülüğe sevk eden, kötülüğe çağıran o pis nefsin hilelerinden, desiselerinden kurtulmak için nefsi emmarenin öldürülmesine çalışmışlar. Sizler ey yarı vücudunun sıhhatini kaybeden kardeş, sen ihtiyarsız, kısa ve kolay ve sebebi saadet olan iki esas sana verilmiş. Yani hiç uğraşmadan, çabalamadan rabıtayı mevtin içindesin zaten. Yarı vücudun ölmüş. Hem de nasıl rabıtayı mevti en zirve noktada yaşayarak, hissederek. Sonra ikincisi, daha nefis seni kandıramaz ki. Nasıl kandırsın? Nefisle mücadeleden de muafsın. Allah Allah. İnsanların ahireti kazanmalarına en çok mani olan, insanların Allah'a teveccüh etmelerine en çok engel olan iki tane büyük engel senin önünde yok ya. Allah Allah. Sanki o felçle, o ağır hastalıkla Cenab-ı Hak sana cennetin yolunu açmış. Ama kıymetini bilir, meseleyi okuyup bu fırsatı değerlendirebilirsen.
Sizler ey yarı vücudunun sıhhatini kaybeden kardeş, sen ihtiyarsız, kısa ve kolay ve sebebi saadet olan iki esas sana verilmiş ki, daima senin vücudunun vaziyeti dünyanın zevalini ve insanın fani olduğunu ihtar ediyor. Daha dünya seni boğamıyor. Allah Allah. Gaflet senin gözünü kapayamıyor ve yarım insan vaziyetinde bir zata nefsi emmare elbette hevesat-ı rezileyle ve nefsani müştehiyat ile onu aldatamaz, çabuk o nefsin belasından kurtulur. Bir abimiz anlatmıştı. Ben diyor okuldaydım. Böyle kantinde oturdum. Baktım birisi böyle sol bacağını kesmişler. Koltuk değneğiyle yürüyen bir genç. Orada oturuyor. Gideyim şuna bir şeyler anlatayım diye böyle hani tebliğ vazifesini yapmak için böyle yanaştım diyor. Anlatırken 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 böyle baktım diyor gözleri dolmaya başladı. Terk edilmiş bir kenarda kendi başına böyle sıkıntılar içinde, buhranlar içinde yıkılmış bir vaziyetteydi diyor. Sonra bana dedi ki ben aslında bir grup arkadaşlarımla beraber dağcılık yapıyordum. Her şey güzeldi. Arkadaşlarım vardı, kız arkadaşım vardı, şuydu, buydu, şöyleydi, böyleydi. Adeta vur patlasın, çal oynasın hayatı böyle yaşıyorduk, şöyle yaşıyorduk. Sonra bir gün bir dağa tırmanırken düşmüş, bacağını kırmış. Onu da yetiştirememişler. Aşağısı kangren olmuş. Kesmişler. Kesilince şimdi diyor en yakınımdaki dostlarım hep beni terk ettiler. Ya biz seninle beraber takılamayız dediler. Yani biz hani karizmayı çizdirmeyiz derler yani. Ya seninle beraber takılsak olmaz ki. Sen bizimle beraber hiçbir yere gelemezsin ki. Sen bizimle beraber eğlenemezsin ki. Senin bu halini görünce bizim moralimiz bozuluyor. Hayattan aldığımız lezzet kaçıveriyor. O yüzden kusura bakma. En yakın arkadaşlarım, kız arkadaşım, şunun bunun hepsi beni terk ettiler diyor. Anladım ki diyor onlar sahte dostlardı diyor. Fakat iş işten geçti diyor. Baktım diyor böyle ha. Demek benim şahsiyetime, karakterime, yaratılışıma, değil mi? Benim insan oluşuma değer veren kimse yokmuş. Adamlar sadece benim maddeme, sadece benimle takılmaya, benimle beraber olmaya, sadece kendi menfaatleri ve lezzetleri için değer veriyorlarmış. O gün anladım diyor. Sonra bu hakikatları tanıyor. Orada böyle ciddi bir dönüşe vesile oluyor. Namaza başlıyor. Sonra kendi kendine diyor ki ya diyor Allah Allah Rabbim diyor beni o bataklığın içinden, o pisliğin içinden cehenneme doğru yuvarlanmış giderken diyor benim bir bacağımı aldı ama bana ebedi ve sonsuz cennetlik bir hayat verdi. Bana sonsuz bir hayat verdi. Bana ahiret verdi. Bana dünyada ve ahirette mutluluk ve saadet verdi. Şu bacağımı kaybettiğime o zaman çok üzülüyordum ama şimdi vallahi seviniyorum diye böyle o insanın bakın şimdi hakikaten şu bakış açısını insan yakaladığı zaman dünyası da cennet oluveriyor, ahirette cennet oluyor ya. Şimdi ama şöyle bir bakışı yakalamayınca hadi düşünün. Ya engelliler gününde biz işte onun engelliler gününü kutlarız, mesaj atarız falan. Bunlar boş işler. Engelliler gününde kutlasan ne olur, kutlamasan ne olur arkadaş? Ona hakiki teselli verebilmen lazım. O anda kutladın, 5 dakika sevindirdin, sonra yine onu kendi vaziyetine terk ettin.
İşte öyleyse Allah katında herkes engelsizdir. Çünkü Cenab-ı Hak senin vücudunla değerlendirmez. Senin amellerine bakar. Hem de Cenab-ı Hak katında onlar nedir? Eğer isyan etmez, kulluk vazifelerine devam ederlerse bizden daha öndeler, daha avantajlılar, kazanma ihtimalleri bizden daha yüksek olduğu gibi kaybetme ihtimalleri de bizden daha aşağıdır. O yüzden onlara bizim aslında hasretle, hayranlıkla bakıp onların makbul dualarını almaya çalışmamız icap eder. Rabbim idrakimizi açsın, istifademizi küllileştirsin.